TÜİK'in enflasyon verileri açıklandı ve sonuçlar şok edici. Aylık enflasyon %3 olarak belirlendi. Bu rakam birçok ekonomistin beklentisinin üzerinde. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu durumu değerlendirdi. Enflasyonun Merkez Bankası'nın hedef tahmini olan %19-29 aralığında kalma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu söyledi. Bu piyasalar için umut verici bir gelişme. Ancak bu rakamların sürdürülebilir olup olmadığı merak konusu. Yüksek enflasyon alım gücünü etkiliyor ve vatandaşın cebini yakıyor. Şimşek'in açıklamaları ekonomideki belirsizlikleri azaltma çabası olarak yorumlanıyor. Ekonomistler bu yıl enflasyonun nasıl şekilleneceğini yakından takip ediyor. Peki bu hedefler tutacak mı ya da yeni önlemler alınacak mı? Herkesin aklında bu sorular var. Ekonomik veriler sadece rakamlardan ibaret değil. Hayatımızı doğrudan etkileyen unsurlar. Gelecek günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz.